Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün paraf 14. fasikül 3. testini beraber çözeceğiz. Birinci soru ile başlıyoruz. Birbirine dik kesişen X, Y aynalarının önüne konulan KLM cisminin aynalardaki görüntüleri için verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi X, Y kesişen aynaların önündeki KLM cisminin kaç tane görüntüsü olacak? Önce ona bakalım. 3 tane görüntüsü olabilir mi? 2 tane mi görüntüsü olacak? Bir bakalım arkadaşlar. Görüntü sayısını neyle buluyorduk? N görüntü sayısı 360 bölü alfa eksi 1 ile ifade ediyorduk değil mi arkadaşlar? Aynaların arasındaki açı kaç derece? 90 derece. Yani 360 bölü 90 eksi 1'den 360 bölü 90 kaç olacak? 4 eksi 1'den görüntü sayısı kaç? 3. 3 tane görüntüsü oluşacak arkadaşlar. Peki oluşan görüntüler acaba soruda verilen bu 1, 2, 3 öncüllerindeki görüntüler mi? Şimdi KLM cisminin X aynasındaki görüntüsüne bakalım. K noktasının X aynasındaki görüntüsünü bulmak için aynayı çizeceğimiz dik ile aynanın içerisinde aynı mesafe uzaklıkta K'nın görüntüsü oluşacak arkadaşlar. Peki L'nin görüntüsü nerede oluşacak? L'nin görüntüsü de aynayı çizeceğimiz dik ile aynanın içerisinde aynı mesafe uzaklıkta L'nin görüntüsü. M'nin görüntüsü de aynayı çizeceğimiz dik ile aynı mesafe uzaklıkta aynanın içerisinde olacak dedik. Yani KLM cisminin X aynasındaki görüntüsü şekildeki gibi olacak. Yani birinci öncül doğru olmuş oluyor. Peki KLM cisminin Y aynasındaki görüntüsü nerede oluşacak? K noktasının Y aynasındaki görüntüsü arkadaşlar. K noktasından Y aynasına çizeceğimiz dik ile aynanın içerisinde aynı mesafe uzaklıkta şurada olur. Değil mi? Y üssü. L'nin görüntüsü ise aynaya çizeceğimiz dik ile aynı mesafe uzaklıkta aynanın içerisinde oluşacak. M'nin görüntüsü ise aynaya çizeceğimiz dik ile aynı mesafe uzaklıkta aynanın içerisinde oluşacak. Yani noktaları birleştirdiğimiz zaman KLM cisminin Y aynasındaki görüntüsünü rahatlıkla bu şekilde bulabiliriz. Şurası K üssü, L üssü, M üssü. Gördüğünüz gibi KLM ikinci öncülde doğru. Peki üçüncü görüntü nerede oluşacak arkadaşlar? Üçüncü görüntü için şöyle daha siyah bir renk alalım. Aynı zamanda arkadaşlar aynadaki cismin görüntüsünün de görüntüsü oluşabilir. Mesela şurada KLM cisminin X aynasındaki görüntüsünü görüyorsunuz. Bu görüntünün Y aynasında da bir görüntüsü vardır. Yani görüntünün görüntüsü oluşabilir. Bunu nasıl bulacağız? Y aynasının uzantısını alarak Görüntünün görüntüsünü rahatlıkla bulabiliriz. K noktasının Y aynasındaki görüntüsü, Y aynasında çizeceğimiz, uzantısında çizeceğimiz dik ile aynı mesafe içeride. L'nin görüntüsü burada arkadaşlar, M'nin görüntüsü ise aynanın uzantısına çizeceğimiz dik ile aynı mesafe içeride burada oluşacak diyoruz. Noktaları birleştirdiğimiz zaman şöyle biraz daha karalayayım. KLM cisminin X aynasındaki görüntüsünün görüntüsü şekildeki gibi olur. Aynı zamanda KLM cisminin Y aynasındaki görüntüsünün görüntüsü de bu olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi K üssünün görüntüsü aynı mesafe uzaklıkta. L üssünün görüntüsü, M üssünün görüntüsü aynı mesafe uzaklıkta aynanın içerisinde olacak. Zaten şuradaki eksi 1'in mantığı da bu. Son görüntüler çakıştığı anda görüntünün görüntüsü bu. Görüntünün görüntüsü bu. Son görüntüler çakıştığı anda görüntü sayısı biter. O yüzden formülde eksi 1 vardır kıymetli öğrencilerim. Gördüğünüz gibi 3. görüntüde 3. öncüldekiyle aynı. <clears throat> O yüzden cevabımız Edirne oluyor diyoruz kıymetli öğrencilerim. Devam edelim. Kesişen iki ayna arasında konulan KL cisminin her iki aynada da görüntüleri elde ediliyor. Buna göre X aynasındaki birinci görüntünün doğrultusuyla Y aynasındaki birinci görüntünün doğrultusu arasındaki açı kaç derecedir? KL cisminin X aynasındaki görüntüsünü bulurken K noktasından aynaya çizeceğimiz dik ile aynı mesafe içeride K noktasının, L noktasından X aynasında çizeceğimiz dik ile aynı mesafede L noktasının görüntüsü oluşacak arkadaşlar. Şöyle diyelim. Zaten görüntü aynada simetrik gördüğünüz gibi uzantısı da ne yapacak? 30 derece açı yapacak şekilde olması gerekli bu sebepten dolayı. KL cisminin X aynasındaki görüntüsü şekildeki gibi bulduk. KL cisminin Y aynasındaki görüntüsü nerede oluşacak? K noktasından çizdik diki arkadaşlar. Çok basit, çok keyifli. L noktasından çizdik. O da burada mı oluyor? Cismin görüntüsü nerede oluşacak? Aha da burada oluşacak diyoruz. Peki bunun uzantısı da gene aynı şekilde 30 derecelik açı yapacak şekilde olması gerekiyor. Ne demiştik? X aynasındaki görüntüsünün doğrultusu şundan bahsediyor. Y aynasındaki görüntüsünün doğrultusu arasında kalan açı şurası olmaz mı kıymetli öğrencilerim? Burası da kaç derece olacak? 30, 60, 90 toplamda 120 derece olur diyoruz. Sevgili öğrencilerim, bir diğer soruyla yolumuza devam ediyoruz.
Üçüncü soru. Şekildeki X, Y aynalarının önüne konulan KLM üçgen cisminin X ve Y aynalarında oluşan görüntüleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor arkadaşlar. Hafiften yaklaştıralım. Evet. Nasıl oluşacak? Gördüğünüz gibi KLM cismi. KLM cisminin K noktasının X aynasındaki görüntüsünü bulmak için K noktasından X aynasına çizeceğimiz dik ile K noktası aynanın içerisinde görüntüsü oluşacak. L noktasının görüntüsü ise aynaya çizeceğimiz dik ile aynanın içerisinde şurada bir görüntüsü oluşacak. Buna da L üssü diyelim. M noktasının görüntüsü de aynanın içerisinde aynı mesafe uzaklıkta oluşacak. Peki görüntü nasıl oluşacak kıymetli öğrencilerim? Aha da bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten simetrik. Şıklara bir bakalım. A şıkkı olamaz. B olur KLM. C olamaz. D olamaz. E şıkkında görüntünün şekli doğru ama harfleri yanlış vermiş. K, L, M olması lazım. Bu da olmaz. Doğal olarak zaten cevap Bursa oluyor. Ama biz cismin Y aynasındaki görüntüsünü de bulalım. L'den çizeceğimiz dik ile aynanın içerisinde aynı mesafe uzaklıkta L'nin görüntüsü, K'nın görüntüsü ve M'nin görüntüsü oluşacak. Birleştirdiğimiz zaman ne olacak kıymetli öğrencilerim? Görüntüyü rahatlıkla bulabiliriz. K, L, M olarak da noktaları ifade edelim diyoruz. Dördüncü soru. Düzlem aynanın önüne konulan bir cismin görüntüsü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Sanaldır. Evet arkadaşlar, düzlem aynanın görüntüsü aynanın içerisinde sanaldır arkadaşlar. 2. Cisme göre terstir. Cisme göre ters değil, düzdür, simetriktir diyoruz. 3. Aynaya olan uzaklığı cismin aynaya olan uzaklığına eşittir. Kesinlikle zaten görüntü oluşumunda aynadaki cismin görüntüsünü bulurken aynaya mesafesinin aynı olmasına dikkat ediyoruz. Bu yüzden cevabımız ne olacak? 1 ve 3 Ceyhan olur diyoruz. Sıradaki soruyla devam edelim. Birim karelerden oluşan şekildeki KLM noktalarının aynalarda görüntüleri oluşuyor. Noktaların aynalarda oluşturduğu toplam görüntü sayısı kaçtır? Şimdi tek tek bakalım. Aynada bir cismin görüntüsünün olabilmesi için bir aynanın ya da aynanın hizasının ya da aynanın hizasının önünde olması lazım. Önünde Olmalı. Yani aynanın hizasında ya da aynanın arka tarafında olursa cismin görüntüsü oluşmaz arkadaşlar. Şimdi L ile başlayalım isterseniz. L'nin bu aynada görüntüsü oluşur mu? Evet, aha da burada oluşur. Aynanın önünde. L'nin bu aynada görüntüsü oluşur mu? Şöyle bir uzantısını çizelim. Uzantısının önünde mi? Evet, kesinlikle bu aynada da görüntüsü oluşur. L'nin bu aynada görüntüsü oluşur mu? Bakın aynanın uzantısı köşegenden gidecek. Aynanın uzantısının önünde mi? Kesinlikle. O zaman L'nin 3 tane görüntüsü oluşur kıymetli öğrencilerim. Şöyle silelim. Diğerlerine bakalım. K'ya bakalım mesela. K'nın bu aynada görüntüsü oluşacak mı? Evet. Nerede? Hatta şurada oluşur. Aynayı çizeceğimiz dik ile aynı mesafe içeride. K bu aynanın uzantısının önünde olduğu için K'nın bu aynada da görüntüsü oluşur. K'nın bu aynada görüntüsü oluşacak mı? 2'ye 1 gidiyor görüyorsunuz. Bu aynanın arkasında kaldığı için K'nın bu aynada görüntüsü oluşmaz. Yani K'nın kaç tane görüntüsü oluşacak? K'nın 2 tane görüntüsü oluşacak. M'ye bakalım. Son olarak M kalmıştı değil mi? M'nin bu aynada görüntüsü oluşacak mı? Kesinlikle aynanın uzantısının gördüğünüz gibi önünde olduğu için ne olacak? Görüntüsü oluşacak diyoruz. Okey. M'nin bu aynada görüntüsü oluşacak mı? Uzantısının önünde olduğu için kesinlikle görüntüsü oluşur. Ama M'nin şu aynanın uzantısının gördüğünüz gibi arkasında kaldığı için M cismi ne olacak? M'nin bu aynada kesinlikle görüntüsü olamaz. O zaman M'nin kaç tane görüntüsü olacak? M'nin de 2 tane görüntüsü olacak. Toplam yeküne vurduğumuz zaman 2, 4, 3 daha 7 tane görüntü oluşur diyoruz. Cevabımız bundan dolayı Edirne kıymetli öğrencilerim. Sıradaki soruyla kaldığımız yerden soru çözümlerimize devam edelim. Birim kareler üzerindeki X ve Y düzlem aynalarının arasına konulan KL cisminin önce X sonra Y aynasından elde edilen görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir? KL cisminin önce X aynasına bakalım. X aynasındaki görüntüsü aynanın uzantısına çizeceğimiz noktaların tam aynı mesafe içeride görüntüsü oluşacak. L'nin görüntüsü ise aynaya şöyle köşegenden dik çizersek L'nin görüntüsü ise nerede? Şurada L üssü olarak oluşur. O zaman KL cisminin görüntüsü X aynadaki görüntüsü şekildeki gibi. Peki bunun daha sonra Y aynasındaki görüntüsü, görüntünün görüntüsü oluşabilir demiştik arkadaşlar. K üssü L üssünün Y aynasındaki görüntüsü ise aynaya çizeceğimiz dikler ile aynı mesafe uzaklıkta. Aha, kareler bitti. Arkadaşlar hiç fark etmez. Kendiniz kare çizebilirsiniz şöyle. Şöyle fazladan fazladan karelerimizi çizelim. Hatta şuradan Rengimizi de değiştirelim. Diki çektik mi arkadaşlar? Diki çektik Y'ye aynı mesafe içeride L üssünün görüntüsü oluşacak. K üssünün görüntüsü de Y aynasına çizeceğimiz dik ile aynı mesafe içeride. Burada oluşacak. Buna da K2 üssü diyelim. Birleştirdiğimiz zaman ok nerede? L'nin ucunda. Görüntümüz nasıl oluşacak? Aynen Ceyhan'daki gibi olur. Kıymetli öğrencilerim. Evet, bu testteki son sorumuz sanırım. Kesişen aynalar arasına konulan cismin önce bir sonra iki aynasında elde edilen görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi cismin şu noktalarını referans noktası alırsak bu cismin bir aynasındaki görüntüsü, şu noktanın görüntüsü nerede oluşacak? Burada. Bu noktanın görüntüsü nerede oluşacak? Burada. Şu noktanın görüntüsü alttakinin aynı hizasında, aynı mesafe uzaklıkta. Bak aynayı çizeceğimiz dikle artık çizmiyorum. Şu noktanın görüntüsü ise burada. Yani bir aynasındaki görüntüsü şekildeki gibi olur mu kıymetli öğrencilerim? Daha sonra bu görüntünün iki aynasındaki görüntüsüne bakacağız. İki aynasındaki görüntüsünü bulurken aynaya çizeceğimiz dik ile aynı mesafede cismin görüntüsü oluşması gerekiyor. Aynı zamanda ne olacak? Şu noktadan çizersek, yok biraz yamuk oldu ama ne olacak? Şurada biraz daha uzak olacak diğerine göre. Diğerini çizelim arkadaşlar. Diğerini çizelim. Hop. Aynayı çizeceğimiz dik. Gördüğünüz gibi şurada. Daha sonra son olarak şunu da çizersek sorumuzun cevabını sanırım bulacağız. Evet. Cismin görüntüsü aynadaki zaten simetri olacak değil mi? Kesinlikle. Şıklara bakalım. 1 olmaz. 2 kesinlikle olmaz. 3 olmaz. Yani 4 Denizli aynısı gördüğünüz gibi arkadaşlar cevabımız bundan dolayı ne olacak? Denizli olacak. Evet. Paraf 14. fasikül 3. testimizin soru çözümleri bu şekilde kıymetli öğrencilerim. Bir dahaki testte, önümüzdeki testlerde buluşmak dileğiyle keyfiniz bol olsun. Hepinize fizikli günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.